Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı, bugün sizlerle birlikte bu kartlardan ee,
İçinde yazı var.
Gözüm kapa gözü kapalı resim yapma.
Biraz daha
çektim.
Dur ben çekeceğim.
Çek
Tamam.
Eser
çekmeye gerek yok.
Talha çekecek.
kapat. Eser kapat.
Şöyle karıştırayım.
Ver bana.
Tamam, belli olmuyor artık.
Aç.
Ve açıyorum.
Evet.
Ve ev ev ev.
Ev. Evet.
Evet, onu dışarı atalım. Şöyle.
Şimdi biz gözümüzü kapatıp ev çizeceğiz.
Ama öbürü kadar uzun olmayabilir.
Tamam.
Küçük çizeceğiz.
Ay.
Tamam, bir, iki, üç başla.
Başladı.
Evet, şöyle göstereyim.
Bitti.
Bitti.
Evet, puanı vereceğim.
Hangisi? Kim?
Kağıtlarınızı gösterin bana.
Benimki bu.
Önce Ensar göstersin.
Tamam.
Evet, Ensar'ınki yamuk yumuk, kapısı da olmamış. Az farklı Eslem'e diyorum.
Yes.
bir sıfır.
Ama kapı, bak şu camı ve e, kolu halletseydim belki alabilirdim.
Aynen.
Evet, en, evet. Ensar sıfır, Eslem bir.
Yes. Bir dakika. Hangisi?
Hı?
Hangisini?
Hangisi?
Sen seç.
Bu mu? Ver açayım.
Aç.
Aç sen seç.
Ve açamıyorum arkadaşlar, çok katlamış. Yatak.
Yatak.
Biraz zor.
Aynen.
Ben normalde nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Aynen. Ay, hadi kapatıyoruz.
Bir, iki, üç, başla.
Başkasının üstüne çizersek de.
Eslem sen üstüne çizmiyorsun.
Bitti.
Bir şey diyeceğim. Şurada e, çizgiler çizmeye çalışmışım ya.
Evet, gösterin bana.
Benimki var gibi oldu arkadaşlar. Hediye kutusu oldu. Hı.
Eslem'inki biraz benzemiş. on üzerinden altı.
Kesin bana gelmeyecek.
Ensar'ın en, Ensar on üzerinden beş.
Enser'inki.
Sen.
Bence bence Ensar'ınki daha güzel oldu.
Düştü düştü.
Aa.
Bir tanesi düştü.
Ensar'ınki daha güzel oldu.
Hayır.
Çünkü Ensar Ensar tekerlekli araba bile yaptı.
Hayır.
Hayır hayır.
Haydi.
Şöyle bir şey yapmaya çalıştım. Şu yuvarlakları çiziyordum. Şöyle yapıyordum. Üstüne bir yer çizecektim, yatak.
Hadi iki sıfır. Çekiyorum. Ben çekeceğim.
Bu olur mu?
sıfır, iki.
Ben çekeceğim. Ben çektim hadi.
Tamam.
Puanlarımızı buraya yazalım.
Ne söyleyeyim mi?
Hı.
Çöp adam.
Haydi.
Yes, bunu yapayım.
Bir, iki, üç, baş. Dur, kapatamadım.
Evet, kapatacağım, başladı.
Başla.
İki dakika oldu ha. Ben olsun Ensar.
Ne ara oldu lan?
Evet, çöp adam çiziyorlar arkadaşlar.
Bitti.
Oo, Eslem çok güzel çiziyor.
Oo! Esen bu çük mü?
Yüzü yok Eslem.
Esen bu çük mü?
<laughs>
Yüzü bu. En, Ensar'a vereceksin.
Verir misiniz? Verir misiniz? Bana gösterin.
Şu an aşağıda.
Ensar'ınki çok biraz kötü.
Eslem'inkinin fikri var.
Ensar'da puan.
Ensar sana on üzerinden beş, Eslem sana da on üzerinden beş ve eşit puan.
Hayır. Ama Ensar'ınki daha güzel olmuş.
Hayır, puan, ikiniz de puan alamıyorsunuz. İkiniz de puan alamıyorsunuz.
Aga be.
Hadi.
Ensar'ın şimdi çek.
Çektim.
Ama çok az var ya.
Ben açayım.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar videoyu ben banyoya gireceğim.
Sandık.
Videoyu arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ben de.
E, banyo aldıktan sonra devam edeceğiz ama e, videoyu durduracağız.
Aynen. Sandık. Sandık, sandık, sandık.
Oo ya tamam sen.
Şuradan mı durduruyorduk?
E, evet onu durduracağım da arkadaşlar. Ya ne durduruyor?
Durdurmadım.
Bakayım.
Sandık.
Bir dakika. Bir getir. He tamam.
Arkadaşlar sandık yapacağız.
Ama Taha bu da öbür videoda küfür etmişti.
Çizeceğiz. Aynen arkadaşlar o kadar sinirlenmiş ki Ensar'a puan geliyor diye. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ya hayır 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 görüşürüz
Gö- görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.
değil. Devam.
Ay doğru devam.
Sandıktan sonra banyoya gireceğiz.
Evet doğru arkadaşlar, unuttum.
Yo bir tane daha var.
Bir tane daha yapalım.
İki tane daha var.
Evet.
Evet. Gözümüzü kapatıyoruz.
Ama banyodan çıktıktan sonra yeni kartlar da hazırlayacağız. Çünkü
Evet arkadaşlar.
Evet.
çok az var.
Daha daha hem dört dakika oldu.
Bak. Başlattık.
Dem.
Bak.
Eslem sen alttan görüyorsun. Biraz daha kapat.
Görüyor muyum artık?
Ya benimki kötü oldu.
Ben daha çizmedim. Nerede çizdim?
Ensar yeniden de başlayabilirsin.
Bakayım ona göre başlayacağım. Başlayayım ben en iyisi.
Tamam.
Bitti benimki. Ma gibi oldu ya.
Sen bana gösterebilirsin. O ne biçim bir sandık ya.
De. Tamam ben gösteriyorum.
Evet gösterebilirsiniz.
Şu sandık U F O'ya benzedi.
Gözün kapattın değil mi?
Eslem göster.
Hı hı.
Eslem göster.
Göster.
Bence ikinizin ne de aynı puan olması lazım.
Ya ama ya. Ama insanki daha güzel olmuş.
Tamam ver. Bence de Ensar.
Ensar'a bir puan alıyoruz.
Ama öbür sen de bir, bir puan almıştın.
iki bir.
Benimki iki puan.
iki bir. Ensar durduruyor.
Burada.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Bu ta iki tane daha var, Taha seç.
Pap pap pap.
Bu mu?
Bu mu bu mu bu mu bu mu bu bu bu.
Hangisi?
Bu.
Bu.
Bu mu? Açayım hemen.
Ne?
Ve Suat. Suat ne ya?
Saat o saat.
Saat.
He saat. Hayır bana onu hatırlatma. Lütfen bana onu hatırlatma.
Ay saat. Ay saat. Çok zor.
Bir videoyu durdursana.
Hemen.
Bir videoyu durdur.
Arkadaşlar Ensar'la anlaştık. Ensar hile yapacak.
Ne konuşuyorsun orada?
Hiçbir şey.
Abone ol falan diyordur kesin.
Evet çekiyorum.
Sen niye bekliyorsun?
Zaten buzu kalmıştı.
Hayır. Hayır. Bir saati çizmedik ki.
Ha doğru.
Saat çizeceğiz.
Hadi. Hadi.
Evet saat çizecekler.
Başladık.
Bir dakika üstüne mi çiziyorum? Ha, tamam.
Ee, nasıl çizsem?
Yapıyor.
Ensar ya. Biraz büyük.
Bir ses geliyor. Ee, bitti. Ya bu ne ya? En baştan başlayacağım ben. Eslem açma.
Açmıyorum.
Açarsan vallahi küseriz.
Bitti. İğrenç oldu ama.
Eslem sen gözünü kapatsana ya bak.
Bak Eslem kağıdını.
Bu benimki.
O ne biçim bir ya.
Benimki bitti. Aynen.
Ensar'a puan vereceğim.
Şu.
Tamam Ensar.
Gözümü
Ensar iki iki.
Yes. Eslem bu ne? Bunu bu kadar yapmışsın.
Arkadaşlar videoyu burada durduracağız. Ve
Hayır bir tane daha var.
Hayır, bir tane daha var.
Ensar yedi dakika oldu.
Gene olmuş.
Olmaz. Sonradan bir daha duydurup bir daha çekeceğiz.
Arkadaşlar kapı. Ve kapat.
Kapı kapı çok basit.
Yere at.
Kapat.
Ensar yere at.
Kapat.
Yere attık. Hadi.
Tamam.
Kapattım.
Bir dakika baştan çizebilir miyim? Şimdi yaptım.
Tamam çiz.
Tamam.
Bitti.
Eslem gözün açık çiz.
Bitti. Çok güzel. Nasıl becerdim lan ben bunu?
Eslem'e iyi ki bir kapı yap dedikten ev yemedik. <laughs>
Eslem bu ne ya?
Kapı işte.
Eslem sen ev yaptın.
Tamam hadi.
Hayır. Bu kapı. Bir dakika.
Hadi.
Bu kapının şeyi, bu da giyiyor.
Bak.
Söylüyorum.
Evet.
Kapıdan.
Kağıtları gösterin.
Kağıtlarımız böyle.
Bu Ensar'ınki. Bu da Eslem'inki çok kötü olmuş. Ve Ensar üç iki. Arkadaşlar videoyu burada durduruyoruz.
Banyodan sonra devam.
Haydi görüşürüz.
Parti iki için başka zaman gelin.